Yunanistan'la uluslararası kreditörleri arasındaki pazarlıklar sürüyor. Atina yönetimi Uluslararası Para Fonu'na bugün ödenmesi gereken borcunu ertelediğini duyurdu. Atina, Haziran ayındaki dört taksidi tek seferde otuz Haziran'da ödemeyi planladığını resmi olarak ilan etti. Bu ödeme toplamda bir nokta altı milyar euro tutarında olacak. Almanya Başbakanı Angela Merkel görüşmelerde anlaşmaya varmaya çok uzak olduklarının altını çizdi.
Institutionen.
Troyka kararları her üye ülke için büyük önem taşıyor ancak tabii ki aynı zamanda üye ülkelerden de geri bildirim alıyoruz. Bir yandan Yunanistan'ın müzakere muhatapları var ancak diğer yandan Eurogrup Maliye Bakanları düzeyinde bir karar vermeli ve bu da hükümetler tarafından onaylanmış olmalı. Biz tüm bu sürecin ortasındayız ve bu yüzden sonuca varmak için biraz daha beklememiz gerek. Yunanistan Maliye Bakanı Yanis Varoufakis ise ödenemeyecek duruma gelen borçlardan geçmiş hükümetleri sorumlu tutuyor.
This liquidity crisis
Bu likidite krizi bizi enflasyon borç krizine sürüklemek için kreditörlerimiz tarafından siyasi olarak inşa edildi.
by our creditors squeeze um, perpetuating this
Bu ulus, bu ülke, başka bir hükümet tabii ki kemer sıkma şartları altında hali hazırdaki alacaklara sürekli yenisini ekledi.
government have been adding uh, back
Bu şartlar geri ödenmesi gereken alacaklardan geliri düşürdü.
the conditions of austerity
Diğer yandan Yunanistan Sosyal Güvenlik Bakanı Yardımcısı Dimitris Stratolis, kreditörlerin para karşılığı reform anlaşmalarında şartları yumuşatmadıkları takdirde erken seçimlere gidilebileceğini belirtti.
that